Arkadaşlar merhabalar. AYT Matematik Soru Bankamızda integralde belirli integral kısmında aynı zamanda 5. testteyiz. Şimdi burada ilk olarak tabii ki birinci soruda sizden tan karenin integralini görmenizi değil, şunu görmenizi istiyorum. A'dan A'ya integral, A'dan A'ya integral neydi? Sıfırdı. O zaman bu direkt 0. Bu yüzden 2a eksi b 4 oldu. İlk denklemimi ürettim. Şimdi geliyorum ikinciye. İntegral ax küp bölü 3 artı bx kare bölü 2 artı x kaçtan kaça? Eksi 1'den 2'ye. Artık belirli integralde c'ler birbirini götürdüğü için yazmamıza ihtiyaç kalmıyor. 8a bölü 3 artı 4b bölü 2'den 2b artı 2. Eksi koyuyorum araya. Unutmamak için düzgünce yazalım. Eksi a bölü 3 artı b bölü 2 eksi 1. Buradan da 8a a 3a geldi. Sonra eksi 3b bölü 2 oldu. Artı 3b bölü 2 oldu. Artı 3 eşittir 15'ten. Diğer denklemimizde bakın. 3a artı 3b bölü 2 12. A artı b bölü 2 4 3'e bölersem bir de 2 ile çarpayım. 2a artı b buradan 8 oldu. Yazalım o zaman. 2a artı b 8 oldu. Taraf tarafı toplarsam 4a eşittir 12, a arkadaşlar 3. A 3 ise b 2, çarpımları 6 oldu. İlk sorumuz B şıkkı geldi. İntegralinin değerine bakacağız. 2'den 3'e ve 3'ten 2'ye. Burada kural hatırlatmasını yapıyorum yine. A'dan B'ye integral arkadaşlar fx dx. Yer değiştirirseniz B'den A'ya olan integralin eksilisidir. O zaman burada bakıyorum şimdi. Hemen 3, 2 ya, bunu değiştirelim. 2, 3 yapalım. Önüne de eksi koyalım. Gördünüz mü? O zaman yapıyorum 2'den 3'e 4x küp eksi 2x kare artı x eksi 4 eksi 4x küp eksi x kare artı x. Eksiyle çarptım ve tek şeyde topladım çatıda. Çünkü 2, 3 hepsinin ortak belirli integralinin kuralı. O zaman burada 4x küpler gitti. Eksi 2x kare eksi x kare daha eksi 3x kare oldu. X 2 x daha 2x oldu. Bir de eksi 4 oldu değil mi? Şimdi bu ifadenin integrali 2'den 3'e dx. Eksi x küp artı x kare eksi 4x. Şimdi buradan 2'den 3'e yazıyoruz. Eksi 27 artı 9 eksi 12. Sonra araya eksi koyuyorum. Eksi 8 artı 4 eksi 8 oldu. Eksi 27 9 eksi 39 eksi 30 geldi burası. Şimdi burası eksi 16 4 daha eksi 12. Bir de arada eksi var artı 12. Doğru cevabımız eksi 18 geldi. A şıkkı oldu.
F gerçel sayılarda tanımlı bir fonksiyon. F türev birinci dereceden fonksiyondur. F türev 2 0, eksi 2'den 6'ya f türev x dx m olduğuna göre m artı 2 dx kaçtır? Şimdi f türev 2'yi 0 vermişim. O zaman arkadaşlar burada neyi düşüneceksiniz? Birinci dereceden bir denklem. Normalde mx artı n'dir değil mi? F türev x. Şimdi 2'yi yerine yazınca 2m artı n 0 oldu. Buradan bak n eşittir eksi 2m oldu. Demek ki mx eksi 2m'ymiş f türev x. Size zaten bir şey söyleyeyim mi? Bu birinci dereceden polinom değil mi? Birinci dereceden polinom, kökü bilinen polinom 2 nasıl yazılır? X eksi x1. Bu da ikinci yol. Kökü bilinen bir polinom bir baş katsayısı olur. Bak böyle yazılır. Bu polinom kavramıyla yazmak. Diğeri de uzunca normal standart doğrusal fonksiyonda git nokta denklemi sağlar de. İstediğinden yap, hakikaten mx eksi 2m geldi. Şimdi buradan m demeyelim tabi soruda var arkadaşlar. O yüzden ben buraya a diyeyim de karışmasın. Buraya a diyeyim. Buraya a diyeyim. Buraya a diyeyim. O a sonra şu olmasın yani. Bir dakika hocam niye oraya m dediniz? Böyle yazdım. Şimdi hemen f türev x'in integrali neydi? Kendisi. Yani fx. O zaman buradan eksi 2 6 olacak bakın. Şimdi hemen yerine yazalım. Burada arkadaşlar f türev x ne? Ax eksi 2a. İntegralini al bakalım bunun. Bu ifadenin integrali nedir? Her iki tarafın integralini alırsak burada yazdığımızda ax eksi 2a dx'in integrali ax kare bölü 2 eksi 2ax kaçtan kaça? Eksi 2'den 6'ya. Yazıyorum o zaman 36 36a bölü 2 18a eksi 12a. Sonra parantez açıyorum. 4a 2a oldu. Daha sonrasında 4 orası öyle oldu. Burası da artı 4a geldi değil mi? Demek ki 18 eksi 2a 6a. Burası 6a, a 0 geldi. Demek ki arkadaşlar m neymiş? Güzel 0. Şimdi artık 0'dan 2'ye 2dx. Bunun integrali 2x'tir. 0'dan 2'ye 2 kere 2 4. 4 eksi 0'dan cevabımız 4 oldu. D şıkkı geldi. Güzel soruydu. Tabii kendi sorumuza kendimiz şaşırmış gibi oluruz ama bunu şöyle düşüneceksiniz. Ben bunları yazıyorum, yazıyorum, yazıyorum. Bir kenarda duruyor. Sonra bir daha kontrol ediyorum. Bir daha işte çözüyorum, çözdürüyorum. Dizilim aşaması şöyle düşünün. Bir kitabın Maksimum performansta kitap haline gelmesi için en az bir 8-9 ayı var. Sadece tabii o birikiminizden bağımsız. Doğal olarak yani o süreçte o kadar saatlerce uğraşıyorsunuz ki şöyle düşünün. Günde 14-15 saati bulduğunuz zaman oluyor. Ortalaması da 12 saattir en az. Bu da zaten normal bir insanın mesai saati olarak baktığınız zaman 2 yıllık çalışmasına denk geliyor. Çünkü herkes ortalama 7 saat veya 8 saat çalışıyor. Beyaz yakalılar, mavi yakalılar 8 saat falan. O zaman bu 2 yıllık bir süre gibi olduğu için insan hakikaten bazen ben şöyle oluyorum. Allah Allah, bu soruyu ne zaman yazdım ya falan diyorum. Yani o yüzden kendi soruma şaşırıyormuş gibi olurken bir tabii ki sizi düşünerek şaşırıyorum. Yani orada hani bir nevi o durumun içine kendimi kaptırıp öğrenciymiş gibi düşünme aslında. İkincisi de bazen cidden o an unutmuş oluyorum ve soruyu sanki bir daha sıfırdan çözme heyecanı. Onu da öyle izah edeyim yani. Hani yoksa orada rol yapma şeklinde öyle bir tarzım zaten yok. Bu arada keşke olsa aslında, o da güzel olur. Yani hakikaten oyunculuk kabiliyetim olmasını şöyle isterdim. İşimiz sonuçta görsel sanatlar gibi, performans sanatçılığı gibi. Bu kadar görselliğin yüksek olduğu bir işte. Sonuçta performans sergiliyoruz. Oyunculuk kabiliyetinin olması çok iyi bir noktaya taşıyabilirdi. Hayırlısı bakalım. Belki ileride utangaçlığımız azalır. İnşallah o noktalarımız da ilerler. Evet. Yukarıda gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonunun bir kısmı ve türevinin grafiği verilmiştir. Bakın mavi grafiğe dikkat edin. Gerçekten mavi grafik tabii öyle bir eğri mi var tanımlı yapmazsam? Gerçel sayılarda tanımlı olduğuna göre o hakikaten bir kısmı gösterilmiş. Şimdi türevinin grafiği de var. 3'ten 6'ya fx dx 129 olduğuna göre 0'dan 1'e f türev x dx nedir? Evet. Şimdi arkadaşlar burada olur da unutursanız diye baştan uyarayım. F0'da 4, f türev 0'da 4. Bu bilgi bile çok kıymetli biliyor musunuz? Kullanacağız sorunun sonunda. Doğrusal fonksiyon, o da iyi. Doğrusal fonksiyon olduğuna göre arkadaşlar bu doğrusal fonksiyonun denklemini yazıyorum bakın. Türevin denklemine. F türev x mx artı 4. Bak 0 verdiğim zaman ordinatı 4'ten geçiyor. Şimdi burada f'yi bulmak adına ne yapacağız? İntegralini alıyoruz. Fx dx'i vermiş ama benim önce bir fx'i bulmam lazım. Fx'i yazalım o zaman. İntegralini alırsak her iki tarafın şöyle dx deyip ne olur? Mx kare bölü 2 artı 4x artı c dedin mi? C dediysen durduk yere işini zorlaştırdın. F0 zaten 4. C'yi hemen sil bakalım, buraya 4 yaz. O yüzden dedim oradaki o 4 önemli. F0 4 olduğu için bak C de 4 geldi. Artık fx'in ne olduğunu biliyoruz. Sadece m'yi bilmiyoruz. Onu da nereden halledeceğiz? Buradan. Yapalım o zaman. İntegral 3'ten 6'ya mx kare bölü 2 artı 4x artı 4 dx. Al şimdi integralini. Mx küp bölü 3 bölü 2'den 6. Sonra 2x kare artı 4x 3'ten 6'ya. Şimdi yaz yerine 6'nın kübü 216, 6'ya bölersen 36m artı 72 artı 24 6 çarpı 4'ten 24. Eksi 3 yazıyorum. 27 bölü 6 ne yapar? 9m bölü 2. Artı 18 artı 12 böyle yaptık. Şimdi 36 kere 2 72, 72'den 9 çıkar. 63m bölü 2. 72 24 30 burası. 72 eksi 6 ne yapar? 66 yapar. Eşittir 129. 63m bölü 2 eşittir 63. M arkadaşlar 2 geldi. İşte olay budur. Şimdi artık işimiz bitti. F türev x arkadaşlar hatırlayalım. F türev x neydi? Bir burada mx artı 4'tü değil mi? O zaman 0'dan 1'e f türev x dx neye eşittir aslında? Hani yazma bile mx artı 4'ü. Fx 0'dan 1'edir. Bu da f1 eksi f0 yapar değil mi? Türevin integrali neydi? Kendisi. Şimdi f1 eksi f0. F0'ın zaten 4 olduğunu biliyorum. F1'i nereden bulacağım? Fx denklemimiz şuydu. Fosforluyorum bakın. 2 olduğu için 2x kare bölü 2'den x kare artı 4x artı 4 fx oldu. Buradan da f1 1 artı 4 artı 4'ten 9 geldi arkadaşlar. 9 eksi 4'ten de doğru cevabımız 5 oldu. C şıkkı oldu. Yukarıda verilen f fonksiyonunun grafiğine göre ifadesinin değeri kaçtır? Evet. Şimdi burada arkadaşlar 4'e 2, 2'ye 4. Hemen ne yapacağız? Şurayı 2 yapacağız. Burayı 4 yapacağız. İntegral tabii ki işaret değiştirdi. Ve artık sınırlar aynı olduysa tek kalemde yaz. 2'den 4'e fx artı f türev x çarpı x dx. Bu da bana neyi hatırlatmalı? Çarpımın türevi bu. Fx çarpı x'in türevi bakın. O zaman direkt olduğu gibi çıkacak. Fx çarpı x 2'den 4'e. İşte bütün mevzu bu. F4 çarpı 4 eksi 2 çarpı f2. F4 arkadaşlar 1. 1 kere 4 4. F2 kaç? 4. O zaman 4 eksi 8. Buradan da eksi 4 oldu. B şıkkı geldi.
A ve B arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Sınırlara dikkat etmeniz yeterli. Buna alıştırmak için olan bir soru. 3, 2, 2, 3. O zaman yapıyorum bakın. 3 ile 2'yi yer değiştiriyorum. O zaman işaret değişir. 4 olur eksi x'ten. X artı 2 dx. Şimdi topla bunları, bak ne olacak. 2x, x artı 2. Biraz tabii sayılarla da aramızın iyi olması lazım. Bakın x artı 2, x artı 2. 2x ve 4 burada neyi sağlıyor biliyor musunuz? Toplayınca 2x artı 4 x artı 2'nin 2 katıdır. Bunu fark etmeniz gerekiyordu. Fark etme sorusu. 2x artı 4 böylece x artı 2 olduğu için bakın şu oldu. 2, 3 bunlar sadeleşti. 2dx oldu. Buradan da 2x 2'den 3'e. Doğal olarak artık yaptığımız zaman ne oluyor? 6 eksi 4'ten 2 geldi. Bu neye eşit arkadaşlar? A artı B'ye eşit. O zaman A ve B arasındaki bağıntıyı bulduk. A şıkkı geldi. Doğrusal bir fonksiyon ve türevi. Doğrusal fonksiyonun türevi arkadaşlar tabii ki. Bakın işte burası. Doğrusal fonksiyonun türevi eğimi değil miydi peki? O zaman ben hemen şunu yazıyorum. Bak bakalım. Bx artı B yazdım. Gördünüz mü? Fark ettiniz mi olayı? Sonuçta bu fx fonksiyonu nereden geçiyor? 0'a b'den. Sabiti b'dir o zaman. Sonra gel bakalım. Bunun türevi ne? F türev x b. F türev x b olduğuna göre tabii ki bu doğrunun eğimi b demektir arkadaşlar. Yazdığınız zaman türevini kontrol edin. İşte hakikaten b oldu. O zaman şimdi devam edelim. Buradan bx artı b'yi gördük ya. Hemen neyi fark edeceksiniz? Sıfıra eşit olduğu nokta x eşittir eksi 1. Yani bu x eksenini aslında eksi 1'de kesiyor. Onu fark etmeliydik. Şimdi integral eksi 1'den 2'ye bx artı b dx eşittir 9. Bx kare bölü 2 artı bx eksi 1'den 2'ye 4b bölü 2 2b artı 2b eksi b bölü 2 eksi b. 4b eksi b bölü 2'den artı b bölü 2 9b bölü 2 9'a eşit. Buradan da b demek ki 2'ymiş. B'yi 2 bulduk. A eksi 1'di. Toplamları arkadaşlar 1 oldu. Bu şekilde bu soruyu da hallettik. F gerçel sayılarda tanımlı ikinci dereceden fonksiyondur. İntegral 0'dan 2'ye fx dx ve f türev x dx 0'dan 1'e f'in ikinci türevi x dx eksi 6'ymış. Şimdi Aslında yerine yazıp halledebileceğimiz bir soru olacak bu. Burada arkadaşlar bir kere f'in türevinin integrali kendisidir zaten. Fx sıfırdan 2'ye demek bu. İkinci türevin integrali nedir? Tabii ki fonksiyonun birinci türevidir. Bu da o zaman 0, 1, 0'dan 1'e eksi 6. O zaman f2 eksi f0 eşittir f türev 1 eksi f türev 0 eksi 6. Bunu göreceğiz. Hemen burada en azından bir mevzuyu söylemek istiyorum. Tepe noktasının apsisi 0, 2. O zaman tepe noktasının apsisi ne oldu? 1. Tepe noktasından geçen teğetin eğimi nedir? 0'dır. Doğal olarak arkadaşlar f türev 1'in 0 olduğunu bir görelim, tamam mı? Sonra hemen şuna gel. F2 zaten 0. F0 bu da 0. Bakın burada bayağı bir sürü iş halletmiş olduk, ne güzel. Neyi gördük? F türev 0 at sol tarafa eşittir eksi 6. İşte arkadaşlar soruda en azından diğer yerleri görerek işimizi bayağı rahatlattık. Bundan sonra parabolün baş katsayısı a, köklerimizden biri 0, diğeri arkadaşlar x eksi 2. Buradan da a x kare eksi 2x türevini alıyorum. A 2x eksi 2 f türev x. Yaz yerine 0'ı şimdi. Eksi 2a eşittir eksi 6'dan a arkadaşlar 3 geldi. Demek ki parabolümüz neymiş? 3 çarpı x çarpı x eksi 2. Hemen şimdi f3'ü buluyorum. F3 de 3 çarpı 3 çarpı 1'den 9 oldu. B şıkkı geldi. Hem de integralin varlığıyla köklere dair yorum yaptık bakın. Px polinom fonksiyondur. Px eşittir x eksi 0'dan 1'e px dx olduğuna göre p2 kaçtır? Bazen böyle değer verme sorularında bazı arkadaşlarım bir anlık kafasının karıştığını görüyorum. Şunu sorayım mesela size. P1 bir değişken midir, bir sabit sayı mıdır? Düşünün bakalım. Tabii ki bir sabit sayıdır, değil mi? Çünkü biz x yerine sayı yazdık. Artık bu bir gerçel sayı yazdığımız için normal gerçel sayıya döndü. Bunu niye söyledim? Şimdi biz integralde de aynı şekilde 0'dan 1'e px dx yaptığımız zaman bu nedir? Değişken midir? Sabit sayı mıdır? Tabii ki sabit sayıdır. Çünkü arkadaşlar bir ifadenin integrali alındı, sonra değer yazıldı, çıkan sonuç bir gerçel sayı, sabit sayı oldu. Sadece biz ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden arkadaşlar buraya ne diyeceğim biliyor musunuz? Bir a sabit sayısı. Ben ne olduğunu bilmiyorum sadece. Çıkan sonucun ne olduğunu bilmiyorum. Bakın o zaman px eşittir x eksi a geldi.
Evet, güzel bir noktaya geldik şu an. Çözüm adına var ya, aslında önemli bir noktaya geldik. Px x eksi a oldu ya. Şimdi ben px'in x eksi a olduğunu biliyorsam gideceğim şey gibi, hani kısır döngü gibi. Gideceğim bir daha yerine yazacağım. Px'in artık ben şöyle bir ifade olduğunu biliyorum. Gidiyorum burada artık px gördüğüm yere x eksi a yazıyorum. Bakın işte bu. Buradan da sıfırdan 1'e. Bakın böyle bir güzel görüntü oldu. Bundan sonra x eksi a'nın integrali x kare bölü 2 eksi ax sıfırdan 1'e. Böyle bir görüntü oldu. Bu x burada duruyor. İntegral kısmı şurası. O zaman devam ediyorum. Px eşittir x eksi 1'i yerine yaz 1 bölü 2 eksi a. Sonra 0'ı yaz eksi 0 eksi 0. Böyle oldu. Px arkadaşlar x artı a eksi 1 bölü 2 geldi. Hemen bakalım. Px başlangıçta neydi? X eksi a. O zaman arkadaşlar bu aynı zamanda x eksi a'ya eşit. X'ler birbirini götürdü. 2a eşittir eksi 1 bölü 2'den a eksi 1 bölü 4 oldu arkadaşlar. Artık arkadaşlar px'i bulduğumuza göre en üstte yazalım. Px eşittir x eksi eksiden x artı 1 bölü 4. P2 eşittir 2 artı 1 bölü 4 oldu. Ha şunu pardon düzeltmem gerekiyor. 2a buradan arkadaşlar 1 bölü 2 bu arada. Bunu buraya atınca bunu buraya atınca eksi hatası olmuş. 1 bölü 4 hemen onu düzelttim. O zaman buradan x eksi 1 bölü 4, 2 eksi 1 bölü 4. Buradan da 7 bölü 4 gelmiş oldu. D şıkkı. Onu Allah'tan son anda gördüm ha. Yoksa bir daha videoyu en baştan çekerdim. Bu şekilde bakın bir fonksiyonun integrali belirsiz integralken değişkenlidir. Yerine sayı yazdığımız zaman belirli integralde bir gerçel sayı elde ederiz. O yüzden de bu a sabit sayıydı. İşte ne güzel mevzuyu halletmiş olduk. Bu şekilde arkadaşlar 9. soruyla birlikte testimizi bitirdik. Diğer testte görüşmek üzere, iyi çalışmalar.